Son günlerde Hatay'da düzenlediği etkinliklerle adından sıkça söz ettiren İşçi Partisi'ne katılan 200 yeni üyenin rozetleri düzenlenen tören ile takıldı. İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek ile İşçi Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi ve aynı zamanda halk ozanı Fevzi Kurtuluş'un katılımı ile gerçekleşen rozet takma töreninin açılış konuşmasını yapan İşçi Partisi Hatay Başkanı Bülent Sekiçoğlu, komşu ve kardeş ülke Suriye ile bozulan ilişkilerimizi yeniden inşa etmek, Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında emperyalist güçlerin Suriye'ye sınırlarımızdan terör kampları vasıtasıyla Hatay'ı üst olarak kullanmalarını, Suriye'deki halka kan ve zulüm saçmalarına engel olmak için büyük bir mücadele verdiklerini ifade etti. Bu mücadelenin terör kampları kapatılıncaya kadar devam edeceğini söyledi.
Hatay'ı üs olarak kullanmaları, Suriye'deki halka kan ve zulüm saçmalarına engel olmak için büyük bir mücadele örgütledik. Ve bu mücadelemiz terör kampları kapatılıncaya kadar devam edecek.
Şimdi görev zamanı diyen Sekiçoğlu, tüm yurtseverleri Atatürk'te birleşmeye, İşçi Partisi'ne üye olmaya davet etti ve büyüyen bir İşçi Partisi var. Sizlerin de katkılarıyla, katılımlarıyla daha da büyüyeceğiz. Şimdi de AKP'yi yıkacağız, Ankara'ya yürüyoruz ve biz kazanacağız ifadelerini kullandı.
Bütün bunlar doğru örgütlenme, doğru cephede olduğumuz için başarılı oldu. Evet, büyüyen bir işçi partisi var. Sizlerin de katkılarıyla, katılımıyla daha da büyüyeceğiz. Şimdi de AKP'yi yıkacağız. Ankara'ya yürüyoruz.
Bugün Hatay'da 200 öncünün partilerine katılım törenini gerçekleştirdiklerini ifade eden İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek ise bu sadece Hatay'a özgü bir durum değil. Bundan 2 ay önce de aralarında Türkiye'nin ünlü sanatçıları, bilim adamları, tiyatrocuları, gençlik ve işçi önderlerinin de olduğu 1700, 20 gün önce de İzmir'de 700 öncü İşçi Partisi saflarına katıldı. Hatay'ın potansiyeli 200 değildir. Önümüzdeki süreç içerisinde yüzlerce yeni öncü partimize kazandıracağız. İşçi Partisi'ni gerçekten Hatay'ın öncü partisi, mücadeleci cesur partisi haline getireceğiz dedi.
Bu sadece Hatay'a özgü bir olay değil. Biliyorsunuz bundan takriben 2 ay önce 1700 öncü ki aralarında Türkiye'nin ünlü sanatçıları, bilim adamları, tiyatrocular, Gençlik ve işçi önderlerinin olduğu 1700 öncü katılmıştı. Hatay'ın potansiyeli 200 değil. Bu eylemlerin içinde, yoğun eylemlilik içinde kendiliğinden gelen eylemler sonrasında partimizin kapısını çalıp üye olanlardan oluşuyor bu 200 üye.
Yurtçiçek, Cumhuriyetimizin yıkıldığı, ülkemizin bölünme süreci içinde olduğu günler yaşadığımızı da öne sürdüğü konuşmasında BOP eş başkanının anayasa girişimini boşa çıkarmanın, AKP ile mücadele etmenin birinci koşulunun gerici bölücü anayasayı çıkarmalarını engellemek olduğunun altını çizdi. Türkiye'nin vatanseverlerinin bölücü anayasanın çıkarılmasını engelleyeceğine olan inancını dile getirdi ve bölücü bir anayasa değil, milli bir anayasa istediklerini haykırdı.
BOP eş başkanlığının bu anayasa girişimini boşa çıkarmak, bugün AKP'yi yıkmanın, AKP ile mücadele etmenin birinci koşulu bu gerici bölücü anayasayı çıkarmalarını engellemektir.
Yapılan konuşmalar ardından İşçi Partisi'ne katılan 200 yeni üyenin rozetleri takıldı. Tören İşçi Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi ve aynı zamanda ünlü halk ozanı Fevzi Kurtuluş'un seslendirdiği türkülerle son buldu.
Aşk olsun sana çocuk, aşk olsun.
O yan bak bizim kanlar, sarı saçlar mavi gözler.